Canlarım hoş geldiniz sevgili koçlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bir ex partner yapalım. Bakalım biz ne durumdayız? Ex partnerimiz ne durumda? Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunların üzerine konuşalım. Her zaman söylüyorum, bunlar kolektif açılımlar. Kişiye özel danışmanlık almak isterseniz tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Tarolog Yağmur adresinden aynı şekilde Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Duygu, düşünce, yakın gelecek, aksiyon. Hem siz hem onun açısından baktığımda bakalım neler söyleyebileceğim. Şimdi her ikinizin cephesinde de ortak enerjide hakim olan bilinç dışı arketip dedektif çıktı. Yani bu hem sizin hem karşınızdaki kişinin gözlem yeteneğini, sezgisel gücünü ve neden ayrısınız bununla alakalı hakikatin, gerçekliğin aranmasını işaret eder. Diğer taraftan bakıldığında bazı bilgilerin karşılıklı olarak gizlenmesi olabilir. Ex-partneriniz sizden şu sıralar bir şeyler gizliyor olabilir ya da sizin bir şeyler gizlediğinizi düşünüp sizi röntgenliyor olabilir. Bunları işaret ediyor. Şu sıralar duygusuna baktığımda kılıç dörtlüsü gelmiş. Ruhsal, duygusal bunalım, inziva, bir şeylere ara vermek, sizinle alakalı bazı düşüncelerini, planlarını askıya almak, bekleyiş içerisinde olmak ve kendini iyileştirmeye çalışmayı işaret eder baktığımızda. Sizin duygunuza baktığımda da bu bir eş olabilir ya da eş olmasını istediğiniz biri olabilir ex partnerin cephesinde. Yeniden bir araya gelebilmek, işte belki birlikte yaşıyordunuz, ayrıldınız, belki birlikte yaşama planlarınız vardı, evlenme planlarınız vardı. Evliydiniz, şu sıralar aynı çatı altında değilsiniz. Bunun hasreti, özlemi içerisinde olmak. Ben onu ciddiye alıyordum, biz evlenecektik, mutlu olacaktık, huzurlu olacaktık diye. Hala derin bir bekleyiş içerisine girmek ve bunun yanı sıra kendi ailenize şu sıralar odaklanmak, bunları işaret ediyor. Düşüncelere baktığımda karşınızdaki kişi inanılmaz soğuk, keskin kararlar almış durumda olan, size tamamen sırtını dönmüş, tamamen mantık çalıştıran, duygularından izole olmuş bir yapıyı gösteriyor.
Yani daha çok mantığıyla hareket eden, hisleriyle hareket etmeyi bir kenara bırakmış. Belki de şöyle diyor, hani senin ilişki içerisinde sürekli duygusal isteklerinden, belki dürtüsel davranmandan sıkıldım ve bunun için kendi kenarıma çekildim. Yani sizin düşüncelerinize baktığımda herkesten, her şeyden soğumuşluk, bir kenara çekilmişlik, bıkkınlık, bezginlik, fırsatları değerlendirememe, her şey bitti yönünde bir odaklanmışlık var. Daha çok aileye, aile olmaya, aile kurumuna önem vermek gibi bir temanız var sizin. Yani belki şunu da demiş olabilirsiniz. Bundan fayda yok, ben bari kendi aileme döneyim. Ya da kişiyle bağlantılı olarak ailenizde sorun yaşamışsınızdır. Onlarla alakalı bir tamirat, tadilat sürecine girmişsinizdir. Bunu gösteriyor olabilir. Diğer taraftan aksiyonlara baktığımda yakın gelecekte karşınızdaki kişi sizden somut bir adım bekliyor olabilir. Ama bunun yanı sıra sizin ondan beklediğiniz somut adımı size atma eğilimi de var. Yani böyle ufacık bir işaret, ufacık bir hareket bekliyor ki size bir dönüş yapsın. İstediğiniz güveni size iade etsin. Bu gibi durumlar var. Yani şuradaki senaryoda şöyle de bir durum var. Sizin cepheniz için söylüyorum özellikle. Ex partnerden bana hayır yok. Hani belki de görücü usulü bir şeyler denemeliyim ya da ailemin istediği, onay verdiği biriyle birlikte olmalıyım gibi bir yaklaşımdaysanız bu karşınızdaki kişi de böyle bir takım haberler alıp sizi kaybedeceğinden korktuğu için de sizinle temas kurma eğilimi içerisinde olabilir. Çünkü ani ve büyük gelişmelerin olabilme ihtimalini, sürpriz bir takım aramaları, görüşmeleri, bir araya gelmeyi, flörtleşmeyi işaret ediyor. Hani ve şükürler olsun ki sizin o kendi içinizdeki doygun, olgun tavırlarınız karşınızdaki insan ne kadar soğuk yaparsa yapsın size bir adım atmasına ve yeniden bu bir evlilikse evlilik birliğin düzelmesine, ilişki ise de bu ilişkinin toparlanmasına ve bir üst level'a çıkmaya işaret eder. Alın kabul edin canlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.